Merhaba arkadaşlar, Degreman kanalındasınız. Bugün Ghost of Tsushima'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldığımızı merak ediyorsanız, devam et basayım buradan. Nerede kaldığımızı merak ediyorsanız, Degreman kanalındaki bir önceki Ghost of Tsushima videosuna bakabilirsiniz. Oradan nerede kaldığımızı ve neler yaptığımızı geçmişe doğru görebilirsiniz. Bu yayın videosu aslında. Yayın videosu olmasını dışında bölüm bölümde video olarak atıyorum yayın bittikten sonra, yayını kapadıktan sonra. Evet, karakterimiz burada. Nereye gidelim şimdi? Bir yere gidelim. Adachi hanesi demiş burasına. Hain demiş. Nereye doğru gideyim? Masako ile devam edeyim ben bakalım. Masako Hanım'ın hikayesiyle devam edeyim. Kagei gelsin. Haydi burada. Biraz daha bayağı bir yolumuz var yine. Masako Hanım'a doğru giderken. Sen de gittin be. Sen de gittin be. Destanın büyüyor. Dinmez rüzgar. Maksimum azim arttırıldı. Evet, bu adamları öldürmekte sağlığımız da arttırıldı. Güzel. Burada yeni bir teknik öğreniliyor. Şununla alakalı bu varmış. Güzel. Bunu zaten Bu daha güzel. Rüzgar çanlıymış. Yok, bu daha güzel yapışkan bomba. R1 bas. Zift kaplı bir bomba fırlatıyor. Yere attığı bomba daha iyi sanki. Evet. Bunu açıyorum. Yere attım, birden fazla insanı yok edebiliriz. Tamam, güzel. Şu anda başka bir şeyimiz yok zaten. Menzilli silah değiştirme. L2 düğmesine basıp buradan şu arkadaşın da acısını sindirelim. Neyi varmış? Hızlı oldu biraz. Gel.
いい子だ。
Ha.
かけろ、影。
Aslında şunu alsam daha iyi, evet. Şunu. İçine aldık. Diğerleri nereye kaçtılar? Tamam gittiler cidden. Baya baya kaçmışlar.
ん？
Kuş. Bizi nereye götürecek bu kuş? Kuşun peşine gidiyor.
この野営を束ねる僧に会えと言われたが、八郎が持っておった地図を読めるのだろうか。
いい日和で、堺
Vay, böyle bir yere bulduk.
重則様の紫電一戦をご存知ですか？
様。
うん。その技はただの言い伝えであろう。
琵琶法師は本当のことだとおっしゃっていました。
Al al.
あちこちの村で法師の噂を耳にすることはあったが。
今は小松の火事場の近くにいるはずです。もしお話通りの強力な技であれば、敵に使われてはひとたまりもないでしょうね。
Yapmaya.
北に向かおうと思って。ここに逃げてきたやつ。
Merhaba Ali, merhaba. Kalkmana gerek yok ki. Parşömenler Toku. Dilerim bu sana bir şekilde ulaşır. Moğol gelince çarşı pazar karıştı. Bir ara bileğimi tuttuğunu hissettim ama sonra gittin. Seni çok aradım da bulamadım. İnanırım ki hala hayattasın. Elbet kavuşacağız. Babam bizi Tsushima'dan kaçırmak için Kuta çiftliğine götürür. Bu yazdıklarım sana ulaşırsa hemen yanımıza varasın.
島に安全な地はないってことか。どこに行きゃいい。
ご遠慮なくご覧 ください。
Bezirgen ne yapıyorsun? Bir göster bakalım.
いかがでしょう。素材が足りないようですね。
Yok abi. Gösterişli yaylar.
酒井様、お達者でいらしたか。
Tamam. Nerede? Burada da bir şey yok. Zırh boyası. Yetersiz zaten de. Bakalım yani. Onunla güzel oluyor aslında, açık renk. Daha iyi şapka. Şapkam zaten yok.
では。
Bezirgen görüşürüz ya. Ben bir şeyler toplamam gerekiyor.
次は
どうかご自愛ください。
蒙古が相手じゃ勝ち目はないよ。鎌倉が策を練ってるといいね。
Şununla konuşalım.
純真、まさかお主とここで会うとはな。
ご用件を伺いましょ
この地に詳しいか。
う。野営のまとめ役ですので。
この地図に心当たりは？
うん。食料を届ける者に渡しているもの。流民の野営の場所を記してあります。もしやこれは
すべてお主が束ねる野営か。
有明では同胞が殺し合っていると聞きますが。
無実の民が食い物にされ、足立家の女子供も殺された。
Yapma ya.
裏切り者を裁かねば。
有明のかがり火台が記してあります。ここに野営はありませんが、噂では賊に乗っ取られているとか。
賊ならば良いのだがな。
政子様がいらっしゃった。お声をかけてあげてください。
Sağ ol, sağ ol. Masako Hanım da burada tam olarak.
何か分かったか。
Ne öğrendim anlatayım Masako Hanım.
貞夫はかがり火台におるやもしれませぬ。
あれは足立家が有明のため建てたもの。恥すら知らぬ裏切り者め。
奴には手の者がおるゆえ、我らのことも知られましょ
いいさ、迫る恐怖に震えながら私の到着を待つがいい。
う。行きましょう。
Evet, deniz fenerine doğru yolculuğumuz devam edeceğiz.
Hain. Bu bölümün de adını bulmuş olduk. Gel gel.
サダオはなぜ裏切りを。
私が奴を咎めたからだ。米を盗み飢えた民に売っておった。
Dur la.
草で米 が足 りないゆえんでしょうか。
Bambuyu alacağım, dur. Hop.
証明はできぬが、村はひどいありさまである。奴は何かを隠しておるのだ。
悪人は隠し事がうまいものです。
Burası mı?
万平がおります。
腰抜けは隠れておるか。サダオ、首を洗って待っておる。
何の音だ。侍だ、行こう。
Bu da sana, bu da sana, bu da sana. Bakayım şu. Oo.
Oh. Neredesin lan sen? Oo. Hadi gel bakalım. Ya şimdi sıra bende. Gel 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 gel. Şimdi. Bakayım şöyle. Nereye gitti lan bunlar?
O da gitti. Tamam, süper. Tamamdır. Çok iyi ama o omuz çakıp uçurması çok iyi.
妻も弟も殺しやがっ
Yukarıya.
己のせいで死んだのだ。
て。館で死ねばよかったものを。
ああ、死にたかったさ。
Yukarıya.
クズめ。
殺したのですか。
Öldürdün mü lan? Öldürmüş valla.
政子殿。
Masako. Masako.
奴は私の慕う者をすべて殺した。だがなぜだ。くだらぬ復讐のためだとでも言うのか。
菰田の浜で死ねなかったことを私も悔やんでおります。勝ち目のない戦に自ら身を投じたのは、それが
Ya şu hikayelerini seviyorum bu Japonların ya.
たやす かったから。
Sucker Punch da çok güzel yapmış.
ではなぜまだ 生 きている。
Cidden bir devri açtı Sucker Punch. Şimdi bir devri kapıyor.
守るべき民がおるからです。
PlayStation devrini. 4'ü açan oyunu Second Son'dı.
そして撃つべき仇も。
Bununla da Ghost of Tsushima'yla da kapıyor.
貞夫が死んだ今、黒幕は私が生きていて探しておることを耳にするだろう。恐怖に震えていつか尻尾を出す。
ご無理は禁物ですぞ。
お主もな。今さら後には引けぬぞ。
他の裏切り者も見つけましょう。その前に叔父上を助けねば。
では金田の村で待っておるぞ。
Vay be. Evet. Hain bölümünde burada bitirmiş olduk. Bence güzel bir bölümdü. Evet, biraz daha. Güzel. Vahşi nazarlık, saldırı nazarlığı. Savaşçının ödülü, klan zırhı boyası. Şimdi onlara bir bakalım. Ekipman diyoruz. Azim Yılmaz nazarlığı. Burada var ama işte şey de var. Çifte yıkım. Şu yakında bir nazar ya. %5 şanslı çift hasar verebilir diyor. Daha çabuk peşine bırakır. Çifte yıkım diyelim. Buna. Tamam, iyi olabilir yani. Tamam. Şuraya da gelelim mi? Bununla alakalı bir şey herhalde yok. Ekipman vardı.
12 tane var diyor. Dur bakalım önce. Asıl ekipmanlarımıza bir bakalım. Bunun için ne gerekiyor? Çok şey gerekiyor bunun için. Bunun için peki. Bunun için de çok şey gerekiyor. Şuraya gelelim. Buna da daha ay, sis bombası, sis bombası. Neyse boş ver şimdi. Sis bombasını çok da kullanmıyorum. Bu şekilde kalsın. Evet. Atım, Kage ve ben. Şöyle yapalım o zaman. Evet, manzara yine mükemmel. Evet, şöyle yapıp manzarayla bitirelim. YouTube için bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Hain bölümünü burada bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.